Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Haydi. Kolay gelsin. Ağacı kestim. Çok uğraşıyorsunuz diye yazıp kestim onu komple.
İyi oldu. Açıldı.
Üstü de kesecektim de o tarafa geçemedim. Tamam.
Siz e, güvercinlerle uğraşıyorsunuz herhalde. Benim oğlan kardeşim de e, bu, buna sardı şimdi de.
Evet.
E, satıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Satıyoruz. YouTube'da kanalım var benim.
Ha, sizin de var. İsim ne?
Başaran Taklacı Dünyası.
Başaran diye. Tamam.
Dişlerimi yaptırıyorum şu anda da implant çakıldı. Ondan biraz tuhaf gelebilir sesim.
Ay şey e, hani o da işte bir senedir bu habire alıyor, bir yerlerden alıyor, ölüyor.
Evet.
Silkiyor, nefes darlığı gibi bir şey oluyor. Habire ölüyorlar bizimkiler.
O ilaç vermesi lazım.
Veriyor antibiyotikler, bir sürü bir şeyler yapıyor.
Ama insan ilacı değil ama. Bazen insan ilacı veriyorlar. O da şey yapıyor.
Hayır hayır, işte o veterinerle konuşuyor.
Anladım. Aslında o benimle konuşması lazım.
Başaran dediniz değil mi?
Başaran Taklacı Dünyası.
Tamam. Cuma akşamları izliyor zaten şey, satışlar oluyor ya.
Yok, ben ihale yapmıyorum da ben sadece video atıyorum. YouTube'da takipçiler seyrediyor işte.
Tamam. Söyle.
Yazın çok uğraştığınız için dedim ben bunu keseyim. Komşu dedim rahatsız oldu.
Ha yok, rahatsız olmuyorum. Sadece şey işte kestirtiyorum duydukça. <laughs>
İşte ben de tamamen dedim sizi o konudan kurtarayım.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Beyaz dişi uçuyor arkadaşlar. Bakın havada. Bakalım inşallah bir şey, başına bir şey gelmeden indiririz. Film bu arada bekliyor. Rüzgar da var ama arkadaşlar inşallah başına bir şey gelmesin ya. Rüzgar önemli değil de Şahin'e atmacaya vermeyelim inşallah da bu dişiyi.
Guk. Ne guk? Guk ne? Neredesin biraz ama buradan atamıyormuş. İşte böyle uğraşıyoruz işte arkadaşlar, görüyorsunuz. Her gün uçurmaya çalışıyoruz. Hava da bulutlu. Kuş da beyaz olunca görünmüyor arkadaşlar. Nasıl geliyor? Hmm. Dişimiz uçuyor hala. Ama hala bir şey fazla bir şey yok. Bir iki takla vuruyor işte. Bu nasıl sıkıyor? Sıkmalar çok güzel bu kuşun arkadaşlar. Kuşu nereye? Tamam abi, yavaş. Yavaş bakalım abi. Gitmiş. Bakın nasıl geliyor. Yavaş yavaş. Bir tane vurdu galiba. Vermedim valla. Vurdum vurmadım, ağza bakın. Felaket. Şimdi sırayla arkadaşlar. Şimdi Gökbey. Arkasından Bulut. Gökbey'e bakın. <laughs> Ne oldu Gökbey? Dur, dur kız. Sırayla. Parayla değil bu işler. Gökbey efendi.
Bu Gökbey niye uçmuyor anlamadım ya. Bu gökü babasını bunun, bu baba maviyi olmazsa beyazla eşleyeceğim arkadaşlar. Benim dişilerden birine. Hem şeker alırız hem de beyaz. Çılgın bir kuş ya. Beyazın ağzına bakın arkadaşlar. Gökbey valla uçayım mı uçmayayım mı? Gideyim mi gitmeyeyim mi diye uğraşıyor işte. Bundan sonra bulut. Rüzgar da var ama dişi çok antrenmansız bir kuş. Bir karış ağzı açık. Gökbey geliyor inecek. Buraya lan Gökbey, ulan Gökbey. Ne oldu bu kuşu anlamadım arkadaşlar ya. Şuna bakın ya, gidiyor sağa sola atmaya gidiyor. Vallahi bu anasına benzemiş. Şu anası o, o Gökbey, bu da babası. Ne yapacağız? Bunların dişisini değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi sıradaki kuş Bulut, gel bakalım. Gel oğlum sen gel. Gel babam. Bulut da kalkmadı arkadaşlar. Hadi be Bulut. Hadi. Kalk şu kuşların içinden. Başka kuş kalkmadan. Kalk. Kuşların içinden kaldırıyoruz işte, görüyorsunuz arkadaşlar. Uçmuyor. Bir alışsın diye yani kuşlara yere çok iniyor. Çabuk iniyor. Çabuk. Çok diyorum. Bak yine geldi. Uçmuyor arkadaşlar. İşte bu kuşu nasıl uçuracağım bilmiyorum. Bir şey oldu bu kuşa. Hadi Gökbey de uçsun. Şuna bak ya. Gökbey gelecek artacak gerçi de.
Hayret bir şey ya. Kuş bir tur atmadan indi. Yarım saat kırk dakika uçan kuş. Şu son iki üç gündür bakın şimdi yükseldiler işte Gökbey'le. Gökbey de yükseldi. Demek ki bunlara bir şey oluyor arkadaşlar ya. Ya bunlara şahin saldırıyor havada. Korkudan aslında kaldırmasaydım iyiydi de. İşte bazen böyle kızıyoruz. Teki aldığım kuşu iki kuş uçuruyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah başlarına bir şey gelmesin. <coughs> Bak yine kayboldular. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Yalnız ikisi de kayboldu arkadaşlar. İkisi de ha, karşıdan geliyorlar. Bak arka taraf oralara gitmeyin. O, o taraf orman. Vallahi karışmam. Bir yerde uçuyorlar. Vallahi yine yoklar. O taraf çok tehlikeli, şu taraf arkadaşlar. Şu arka taraf. Orada orman var. Ormanlık alan var. O tarafta şahinlerin yuvası var bence. O tarafa çok giden kuş geri gelmiyor. Uçun bakalım böyle ya. İki kuş uçun o zaman. Yorulun. Anlayın. Bakın.
Ha, şöyle yüksek uçun bakayım. Her türlü şeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama teke uçan kuş neden bunları yapıyor onu anlamıyorum. Yani korkuyor mu? Ama şimdi iki kuş uçuyor bakın. Arkaya gittiler mi korkuyorum zaten arkadaşlar. Bak yine de gelmiyorlar o tarafa. Yine yoklar. Bakın ne kadar yüksekte uçuyorlar şu anda. Yani bunu ikisi de teke alması gelen kuş ama bu korkuyu atmamız lazım bunların üstünden. Herhangi bir şey olmadan ilerlerse bu korkuyu atarlar arkadaşlar. Bakın beyaz orada sarıyor. Tekteki kuş ya. Tekteki kuşu iki tane kuşla uçuruyoruz. Neden uçuruyorum? Korkuyu atması için arkadaşlar. Gördüğünüz iki sefer kaldırdım. İkisinde de indi yere. Hemen indi yani. Uçup inse diyeceğim tamam. Allah o tarafta yine yoklar bak. Bu tarafa gelmiyorlar işte. O tarafa giden, şu tarafa giden kuşlar sıkıntı. Ha, ikisi bir uçuyorlar bakın. Geliyorlar Taner'de. İki kuş uçuyorlar. Bir pırıltı yapayım bakayım. Oh be lan baba be. Dişi, dişiye bak yerde takla atar. Dişi de başladı yerde atmaya. Onları getirecek şimdi buraya. Yoklar çünkü ha, geldiler bakın. Kuşu görünce geldiler. Allah Allah. Onu da çekecekler o tarafa. Vallahi tam bir karışık video oldu arkadaşlar. Gökbey, Bulut, dişi. Dedim Gökbey dayanamaz iner. Bulut devam eder ama bakalım videonun sonunda inşallah güzel bir şeyler olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok.
Bakın uçuyorlar işte ya. Bunlar korkuyor demek ki arkadaşlar. Şimdi çözdük işi. Bunlar teke uçtular mı korkuyorlar. Bakın bulut en tepedeki bulut. Alparslan mısın lan sen? Tutulmaz anasını satayım, tutulmaz. Elle tutamazsın kümeste. Elle tutamıyoruz kümeste. Gel baba beyaz. Sende de kanat yok. Görün bir de in- indiremiyorsun onları, görüyor musunuz? Demin uçmayan kuşlar şimdi inmiyorlar. İşte böyle arkadaşlar. Oyun kuşuyla uğraşmak o kadar zor ki. O kadar zor. Bakın taklaları vuruyor vallahi. Dişi o dişi. Bakın üçü beraber tamam. Verdiler kafa kafaya uçuyorlar işte. Dişiye bakın nasıl sıktı geliyor. Bu dişi arkadaşlar, dişi o. İlk önce uçurduğum dişi bu. Gökbey Efendi uçuyor. Uçsunlar ya, güzel bir uçum videosu işte bize ya. Ama teki uçsa daha güzeldi. Teki uçsa daha güzeldi. <laughs> Allah cezanı vermesin. Kümeste tutamıyorum elle, kümeste. Dişi geldi. Yo bu bulut galiba. Dişi mi vallahi bulut mu? O dişi, o dişi. Ha, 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 biraz da sen zorla kendini. Ulan kuş doldurduk buraya be. Kuş doldurduk yere. Haydi.
Vallahi. Bayağı da uçtular yani. Bunlara demek ki arkadaşlar bir hafta böyle uçuracağız tekrar ya. Ne yapayım şimdi? O korkuyu atmaları lazım. Uçmuyordu. Üç, üçü de uçmuyordu bunlar. Gökbey hadi bakayım in aşağı. İn aşağı Gökbey. Bak Gökbey düştü. Ulan nereye düştün? <laughs> Yani yan bahçeye indi Gökbey, şaşırdı. Allah Allah. Dişi geldi. Şimdi bakın bu geldi. İnişe bakın arkadaşlar, inişe. Olsun bu kadar uçurduk ya. Gökbey kalktı. <laughs> Yan bahçeye indi arkadaşlar. Gökbey şaşkın ya. Şaşkın vallahi, indi yan bahçeye. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Bir karışık video yaptık. Dişi ikinci sefer kaldırdık. Ağza bakın arkadaşlar. Dişinin ağzını iyice yakınlaştırayım. Görüyor musunuz? Dişiyi. Ama yine de geldi buraya indi yani. Tebrik ederim.